Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi farklı bir şey deneyeceğim. İlk defa size deneyeceğim. Sadece böyle farklı bir haritada bir tur atmışlığım var. Bir VR gözlükle bir drift yapmayı deneyelim. Yani çok böyle dönmeli falan olduğu için, hareketli olduğu için mide bulandırır mı bilmiyorum. Buna özel bir drift aracı aldım. Mustang 66 model drift aracı yapılmış. Yani söylememe gerek yok. Mükemmel bir araç. Şöyle direksiyonu düzleyelim. Harika ötesi bir araba. Şöyle yeşil işte şekilli şukullu farları var. Bu drift araçları böyle oluyor biliyorsunuz. Direksiyon açısını göstereyim size. Devasa bir direksiyon açısı var bildiğiniz gibi drift araçlarında. Sesi kısık. Çok şey yapmasın, rahatsız etmesin diye. Böyle bir araba. Kornası bile var yani drift aracı ama genelde sökülür böyle şeyler drift araçlarında. Bu şekilde bir araba. 754 beygir bir araç. Bu şekilde bu arabada el freni yok. El frensiz gideceğiz. El frensiz drift aslında zor olur biliyorsunuz. Ama bir şekilde yapacağız. Şöyle içine alalım. İçinden de dışından da yaparız. Şöyle bir çıkalım bakalım. Yani bu benim için enteresan bir deneyim. Bakalım nasıl hissedeceğiz içinde. Hop, bu araba nereden çıktı? Evet, kaçırdık ipin ucunu. Güzel bir şekilde giderken. Şu ana kadar her şey yolunda. Lan böyle enteresan bir hissiyatı var. Şöyle bu aradaki mesafeyi mesela yani kaydırdığınızdaki zamanda virajda kalan mesafeyi bir gözde kestirmek gerekiyor. Muhtemelen dışarıdan biraz daha iyi oynarım diye düşünüyorum. Ama yani mükemmel ötesi bir şeyi var, hissiyatı var.
El freni olmadığı için gazla toparlamaya çalışıyoruz. Araba da kuvvetli bir araba. Böyle kontrol altında tutmanız gerekiyor. Evet. Dediğim gibi şu açıya biraz alışmam lazım. Yani nispeten alıştım gibi de arabanın tepkileri, bir de şu an hani realde çevirdiğim direksiyonu görmüyorum. Onun da biraz şeyi var. Şöyle bir dışarıdan deneyeyim bakayım. Evet, dediğim gibi dışarıdan mesafeyi daha iyi kestirebildiğim için daha iyi yapıyorum ama yine de yani mükemmel ötesi bir deneyimi var yani. Dön bakalım şöyle güzel güzel şurada be. Ay koçum benim be. Bak şimdi şurada şöyle bir arabanın dengesini bozalım. Beni benden alıyor. Şimdi tekrar bir dışarıdan hani göstereyim dedim, kendimi deneyeyim dedim. Dışarıda bir problem yok. İçeriden o arabayı da gördüğünüz gibi öyle bir yapmışlar ki burun yukarıda. Evet, el freni olmayışının bazı handikapları var tabi.
Döner o, dönmedi. Arkadaşlar size bir püf noktası. Eğer aracınız fazla açı aldıysa ve toplayamıyorsanız ayağınızı debriyaja basın ve frene basmayın. Araç kendini toplayacaktır. Bir de drift yaparken panik yapmamak çok önemli. Çünkü arabanın hani mesela şu an dışarı doğru gidecekmiş gibi duruyor ama arabanın hakimiyeti aslında sizde, yani onu oraya götürmemek tamamen sizin eliniz. Bak mesela dışarı çıkacakmış gibi duruyor. Gaz hareketleriyle ve direksiyon hareketleriyle arabayı istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Yani bak mesela savrulacak gibi duruyor dışarı doğru ama gaz sizde, direksiyon sizde yani. Dördüncü vitesteyiz. Araba 4'te bile harika şeyler yapıyor. Evet, sonuna geldik. Bir de tırmanalım isterseniz. Şöyle bir tırmanalım bakalım. Şimdi tırmanmayı da bir içeriden yapalım. 3, 4. Abi mükemmel bir his ya. Yani of, biraz çarptık. Biraz çarptık. Şu direksiyon kaydı arkadaşlar. Çevire çevire zorlaya zorlaya fazla sıkmadım herhalde. Hemen şunu bir düzelteyim. Bollanmış, evet. Hatta şunu da kontrol edelim. Evet.
Dışarı doğru gidiyormuş gibi oluyor. Hemen topluyorsunuz. Burada gaz tepkimesi, gaz hareketleri, gaza ne kadar bastığınız çok önemli. Bakın 3. viteste hiç fark etmez. Gazın ayarını siz veriyorsunuz yani. Önemli olan sizin nasıl yönlendirdiğiniz aracı. Çünkü drift araçları direksiyon ve gazla hareket ediyor. Çok hafif taktırdık. Burada tabii haritayı ezbere bilmek de çok önemli. Şöyle bir tur daha arttıralım. Koltuk kafaları şöyle dışarı doğru. Onları görüyorsunuz şöyle baktığım zaman. Harika bir hissiyat ya. Yani gerçekten 4. viteste bile mükemmel gidiyor. Devam et. Hiç bırakma. Hop, araba geldi. Kumlar yavaşlatıyor tabii bildiğiniz gibi. 3 ile devam edelim bakalım burayı. Hop, kıç tarafını fena taktırdık.
Hiç salma kendini. Döneceğiz. Daha yolumuz var. Hop. Mükemmel. Yol nerede? İşte yolu, virajı bilmeyince arkadaşlar kaptırmazsın. Harikasın. Harikasın. Sanki alışıyor gibiyim. Tabi burada aracın da şeyi var. Şimdi daha VR'a alışmadan 750 beygir arabayla sanki böyle hani 350-400 beygirlik bir araçla daha rahat ederdim gibi hissediyorum. Şöyle yana doğru akış falan mükemmel. Bakın debriyaja bastım. Bakın burnunu yola verdi. Eğer gaza bassaydım aksi yöne dönerdi. Ya da frene bassaydım yine aksi yönde kalırdı yani. Yağ gibi. Yağ gibi maşallah. Adamlar arabayı çok güzel, çok güçlü ama çok güzel yapmışlar. Gazı nerede keseceğinizi ve nerede ne kadar gaz vereceğinizi iyi bilmeniz lazım. Bakın debriyaja bastım. Topladı kendini. Ters de düşmedi. Ama tabii VR'da bu olay yani bakın görüyor musunuz? Tamamen sizin elinizde. Geldik mi? Geldik.
Evet arkadaşlar, bitti. Şöyle döndürelim arabayı. Şöyle yolda bırakalım. Beni bu etkiledi mi? Aslında çok etkilemedi. Korktuğum gibi olmadı. Hani ben de bir şey yapar mı, mide bulantısı yapar mı vesaire. Ama çok korktuğum gibi olmadı. Araç da aşırı güçlü. 754 beygir yanlış hatırlamıyorsam. Yani 750 küsürdü de 754 mü 5 mi emin değilim. Beni çok etkilemedi. Çok güçlü. Hani güçlü oluşu eğer drift'e hakimseniz size aslında avantaj. Ama drift'e çok hakim değilseniz güçlü oluşu dezavantaj. Çünkü bir anda hani gaz kontrol, fren kontrol, direksiyon hakimiyeti vesaireniz yoksa araba bir anda şerit dışında çıkarabilirsiniz. Bu videoda böyleydi arkadaşlar bu arabayla. Daha sonra farklı haritalarda, farklı araçlarla yine drift beğendiyseniz eğer bunu yorumlarda bana belirtin. Daha farklı, hani normalde şu an kayıtta nasıl gözüküyor bilmiyorum, bakacağım. Daha farklı araçlarla daha farklı driftler gelir. Daha farklı haritalarda da. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.